Merhaba arkadaşlar, 2024 AYT'de çıkmış türev sorusunun benzeriyle beraberiz. Bize bir f fonksiyonunu vermiş ve demiş ki daima artandır. Arkadaşlar, bir fonksiyon daima artandır diyorsa birinci türev büyüktür sıfırdır. O zaman hemen fonksiyonumuzun ilk türevini alıyoruz. Türevi nasıl alıyorduk? Üst başa gelir, üst bir azalır. Üst başa gelir, üst bir azalır. Üst başa gelir, üst bir azalır. Beşinci de sabit bir sayı olduğu için türevi sıfırdır yazmadım. Artan dediği için şu ifade sıfırdan büyük olmak zorunda. Arkadaşlar, parabol şeklinde bir ifade sıfırdan büyük demek ne demek? Şöyle çizelim. X eksenin üzerinde demek. Yani x eksenin üzerindeyse hiç kök yoktur demek istiyor burada. Hiç kök olmadığı için delta küçük sıfır yapacağız. Hatta arkadaşlar eşitlik de olabilir. Teğet olunca da bu durumu sağlıyor. Buraya da eşitledim. Delta küçük eşit sıfır. Deltamız b kare eksi 4ac idi. B'miz bu soruda 2m. Karesi 4m kare. Eksi 4 A'mız 3K, C'miz 1. O zaman ne oldu denklemim burada? 4m kare eksi 12k oldu. Arkadaşlar, bize bir de soruda demiş ki f eksi 1 eksi 2. Hemen x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. Eksi k artı m eksi 1 artı 5 eşittir eksi 2'ymiş. Biz buradan k'yı tek bırakalım. K'yı bu tarafa atalım. Eksi 2'yi bu tarafa atarsak m artı 6 k'ya eşit oldu. K gördüğüm yere ne yazacakmışım demek ki ben? M artı 6. Şuraları da bir 4'e bölsem m kare eksi 3. K gördüğüm yere de m artı 6 yazdım. Eksi 3'ü dağıttım. Çarpanları ayırıyorum artık. Çarptığımda eksi 18, topladığımda eksi 3 olan iki sayıyı arıyorum. Eksi 6'ya artı 3. M'ye M. O zaman M eksi 6, M artı 3 küçük eşit 0. Eşitsizlik çözeceğiz. Kökümüzün biri 6, biri eksi 3. Hemen diyorum ki eksi 3'e 6. Eşitlik olduğu için içleri dolu. Artıyla başlıyorum. Eksi artı. Benim ifadem şurasıymış. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunların toplamını istemiş. Zaten şu 3, 2, 1, 3, 2, 1 götürür. 4, 5, 6 toplarsak 15 gelecektir.